İbrahim, ne yapıyorsun sen? Mehmet senin oğlun, öz evladın. Nasıl fırlatırsın? Ya bir yerine bir şey olduysa?
Validem, üzerine gitmeyin. Zaten yeterince üzgün. Hem bu Turhan'ın marifeti. Bilerek yapıyor, kardeşimi kışkırtmak için.
Ne diyor da kışkırtıyor?
Osman onun oğlu değilmiş. Mehmet dururken neden Osman'ı seviyormuş? Hatta Osman'ın bu saraydan kovulması gerekirmiş. Bu ne hadsizlik!
Evet. Osman meşru şehzade değil. Öyle ulu ortada dolaşamaz. Onu kastetmiştir Turhan.
Validem onun ne haddine? Osman kim ne derse desin bir şehzade ve bunu artık herkes kabul edecek. Başta da siz. Öyle değil mi İbrahim?
Ne demek oluyor bu?
Osman benim oğlum. Siz kabul etseniz de etmeseniz de hakikat bu. Ve ben yarın bunu ilan edeceğim. Osman'ım Veliaht Şehzade olacak.
Böyle bir şey mümkün değil. Asla izin vermem. Yine başımıza iş açma. Ulema ne der, ahali ne der? Asla kabul etmezler.
Bunu her şeye bir kılıf uyduran siz mi söylüyorsunuz validem?
Atike sen sus. Bunlar senin akılların biliyorum.
Validem, Osman sizin torununuz. Siz sevginizi esirgiyorsunuz. Bırakın biz sahip çıkalım.
Gel.
Vezir-i Azam Hazretleri, Valide Kösem Sultanımız teşrif ettiler.
Al içeri derhal. Sultanım şeref verdiniz.
İşin başından aşkın yine.
Şikayetçi değilim. Hünkârımızın tasdik etmesi gereken evrak vardı. Saraya gelecektim ben de. Siz afiyette misiniz?
İbrahim yine yaptı yapacağını. Nişanlı bir hatunu saraya getirdiği yetmezmiş gibi Osman'ı veliaht ilan edecekmiş.
Nasıl olur?
Atike'den cesaret buluyor. Ne yaptıysam vazgeçiremedim. Yarın takdim edecekmiş.
Tabii biz mani olmazsak.
Ben kendileriyle konuşurum sultanım.
Fayda etmez. Hatun'la çocuğu payitahttan uzaklaştıracağız. Başımıza daha fazla iş açmasınlar.
Emin misiniz sultanım? Neticede şehzade. Saraydan uzak kalması bilmem ne kadar doğru olur.
Gittiği yerde emniyeti için tedbir alırız elbet. Torunuma en iyi şekilde bakılır.
Ben alakadar olurum sultanım.
Çok korkuyorum Kemankeş. Ya İbrahim de merhum Murad'ım gibi yüz çevirirse bana? Ya vazgeçerse benden?
Sultanım, sizden vazgeçmek öyle kolay değil.
Validem, gecenin bu vakti nereden geliyorsunuz acaba, çok merak ettim. Yoksa Kemankeş Paşa'nın sarayından mı?
Sana izahat mı vereceğim?
Sabaha bekleyemeyecek kadar mühim olan bu mesele neymiş merak ettim doğrusu. Zaten bir tevatür dolaşıyor ortalıkta. Siz de fırsat veriyorsunuz.
Ne demek istiyorsun sen?
Paşa'nın size karşı olan derin muhabbetinden bahsediyorum validem. Yasak hislerinden.
Sen de inandın mı bunlara? O gafilleri cezalandırıp hadlerini bildireceğin yerde bir de beni itham ediyorsun.
Ben tabii böyle alçakça bir suçlamaya itibar etmedim. Etmem. Ben sadece sizi ikaz ediyorum. Bu benim kulağıma geldiyse hünkâr kardeşim de öğrenebilir. Malum böyle bir şeyin şüphesi dahi ölüm getirir.
Validem,
Mehmet'im nasıl?
afiyette çok şükür. Ama bu yarayı ömür boyu taşıyacak oğlum. Hünkâr babasının yaptığını asla unutmayacak. Öfkesini, sevgisizliğini. Bir yanı hep eksik kalacak.
Sevmez olur mu hiç? Mehmet onun evladı. Şimdiden çok pişman olmuş zaten.
O yüzden mi Zarife hareme geri döndü? Üstelik Osman'ı yarın veliahtı ilan edecekmiş.
Kabahat biraz da sende Turhan. Oğlumun huyunu bilmezmiş gibi üzerine gitmişsin.
Ağrıma gidiyor çünkü validem. Siz de görüyorsunuz. Vaziyet aşikar. Bir yanda Zarife, bir yanda Şivekar. Şimdi bir de Hümaşah çıktı. Kimlerle muhatap oluyorum ben?
Sen mi ben mi? Sırf hünkâr oğlumun gönlü hoş olsun diye susuyorum, sabrediyorum fakat artık sabır taşım çatladı. İlk o Zarife'nin icabına bakacağım. Sonra da diğerlerinin.
Nasıl olacak validem? Zarife yarın başhaseki olacak.
Üzülme. Sen şehzademle ilgilen, gerisini ben halledeceğim.
Hünkârım.
Lalezar Kalfa, niye boşaltıyorsunuz daireyi? Zarife ile Osman nerede?
Hünkârım. Valide Sultanımız size izah edecekler.
Çıkın dışarı hepiniz, bizi yalnız bırakın. Hadi.
Zarife ile Osman nerede validem? Yine şimşirliğe mi kapattınız?
Hayır. Yolladım onları. Payitahttan uzağa gittiler.
Ne yaptınız? Siz bana sormadan nasıl böyle bir karar verirsiniz? Bugüne kadar ne istediyseniz yaptım. Devleti, haremi, her şeyi elinize bıraktım. Lakin bu sefer hududu aştınız.
Merak etme, her türlü ihtiyaçları karşılanacak. Osman en iyi şekilde yetişecek.
Allah razı olsun. Bari bir de sokağa bıraksaydınız.
Makul ol biraz İbrahim. Bu çocuk sen tahta çıktıktan 4 ay sonra başka bir sarayda gizli saklı doğdu. Ve öyle de kalmalı.
Ne olacak? Gelip sarayı mı basacaklar, canımı mı alacaklar?
Evet. Yaparlar. Canını alırlar. Abilerine yapılanları ne çabuk unuttun.
Unutmadım, unutmadım validem. Hepsi dün gibi aklımda.
O zaman beni dinleyeceksin. Ben ne yapıyorsam seni korumak için yapıyorum. Soyumuzdan bir kez olsun şüphe ederlerse ne hükmümüz kalır ne saltanatımız kalır. Bu gök kubbe yıkılırsa hepimiz altında kalırız. En başta da sen.
Valide Sultanım.
Hüseyin Efendi.
Hünkârımız beni çağırtmışlar. Baş ağrıları tutmuş yine. Haber göndermişler. Mühim bir karar ilan edilecekmiş. Kötü bir şey olmasın inşallah.
Az kalsın kıyamet kopacaktı, zor mani olduk. Hünkâr oğlum Osman'ı meşru şehzadesi ilan edecekti.
Nasıl mani oldunuz peki?
Zarife Hatun'la Osman'ı Mısır'a gönderdim.
Hünkârım buna üzülmüşler demek. Malum pek severdi evladını.
Başımıza ne geldiyse onun bu sevgisi yüzünden geldi. O çocuğun sarayda dolaşması bile büyük tehdit. Her gece uykularım kaçıyordu biri öğrenecek diye. Tam onlardan kurtulmuşken geri getirecek diye çok korkuyorum. Hüseyin Efendi, konuş onunla. Seni dinler. Bu meselenin peşini bıraksın artık.
Siz hiç merak etmeyiniz sultanım. Ben hünkârımızla usulünce konuşur, teskin ederim.
Âlâ.
Kaya, gün geçtikçe güzelleşiyorsun. Allah'ım esirgesin.
Müsaadeniz olursa yarın babamın türbesini ziyarete gitmek isterim.
Olur tabii. Ben de geleyim.
Onu çok özlüyorum sultanım. Bazı geceler rüyalarıma giriyor.
Ben de çok özlüyorum kızım. Çok özlüyorum. Mekanı cennet olsun.
Validem. Kaya, dairene dön.
Ne oldu yine burnundan soluyorsun?
Siz sebebini gayet iyi biliyorsunuz. Nasıl yaptınız bunu validem? Küçücük çocuğu dünyanın bir ucuna neden gönderdiniz?
Sen kardeşine doğru yolu göstereceğin yerde hataya sevk ediyorsun. Ben de o hatadan dönmesini sağlıyorum.
Belki de en büyük hata sizsinizdir validem. Sizin mevcudiyetinizdir. Umarım bir gün biz de bu hatadan döneriz.
Hacı, hayırlar olsun.
Hayır mı, şer mi? Onu sen söyleyeceksin. Çinci.
Valide sultanım, neler oluyor? Ben bilmeden bir kusur mu işledim yoksa?
Saraya geldiğin ilk günü hatırlıyorum da. Eski, köhne bir yerde yaşıyordun. Sırf oğlumu iyileştirdiğin için sana koskoca bir köşk bahşettim. Her istediğini yaptım. Sana bir hayat verdim. Peki sen bunlara biat edeceğin yerde ne yaptın? Fitne sokup makam peşinde koştun.
Hiç olur mu öyle şey sultanım? Ben size sadakatle bağlıyım. Hünkârımız lütfetmiş, beni kazasker tayin etmiş. Ben de sizin kadar şaşkınım.
Gözümün içine baka baka bir de yalan söylüyor. Seni göklere çıkardığım gibi yerin dibine sokmasını da bilirim.
Sen istemezsen durduk yere neden versin o makamı?
Günahımı alıyorsunuz sultanım. Padişah efendimize nasıl söz geçirebilirim? Beni başkalarıyla karıştırıyorsunuz.
Kimle karıştırıyorum? Ağzında geveleme.
Kemankeş Paşa, padişahımıza her istediğini yaptıran o. Haşa huzurdan af buyurun. Sizin de arkanızdan demediğini bırakmıyor.
Ne diyormuş?
Devleti Aliye'nin bütün yükü onun sırtındaymış. Ne hünkârımızın ne de siz sultanımızın sözüne bakmazmış. Devlet işlerine yalnız başına karar verirmiş. Hatta öyle bir kibre kapılmış ki kendini padişah sanırmış.
Haddini bil. Senin o itham ettiğin zat devletin ve hanedanın sadık bir veziridir. Onun hakkında konuşmaktan men ediyorum seni. Yoksa o dilini köpeklere atarım. Çık dışarı! Çık!
Defolun. Defolun, çıkın hepiniz.
Kötü bir vaziyeti yoktur inşallah.
Evrak göndermişsin yine. Bunları mı tasdik edeceğim?
Oğlum nedir bu öfkenin sebebi?
Ben sana söyleyeyim sebebini. Mısır'a gönderdiğin Zarife ile şehzademin gemisini korsanlar basmış. İkisi de düşmanın eline düşmüşler.
Oğlum ben nereden bileyim böyle olacağını? Ben seni ve hanedanı korumak için yaptım ne yaptım.
1000 senedir aynı laf. Kim ağzını açsa ben evlatlarımı korumak için yaptım diyorsun. Şöyle bir bak etrafına. Ne olur şöyle bir bak. Benden başka kim var yanında? Ha? Kim var? Osman mı? Mehmet, Beyazıt, Kasım, Murat. Hepsi öldü. Hepsi öldüler. Abilerimin hepsi teker teker öldü. Bir ben varım. Bir ben varım yaşayan. Buna da yaşamak dersen tabii.
Haksızlık etme.
Az bile söylüyorum. Ben başta inanmadım. İhtimal dahi vermedim. Fakat Murat abim haklıymış. Padişah olduğunda anlarsın demişti. Senin tek derdin saltanatmış meğer. Bu uğurda her şeyden ama her şeyden vazgeçebilirmişsin. Evlatlarından dahi.
İbrahim!
Bitti! Bitti. Artık senin de, sözünün de hiçbir hükmü yok. Tıpkı şehzademi sürdüğün gibi Mısır'a sürüyorum seni.
Kasım! Kasım! Kasım gölgeler! Kasım buraya gel! Hadi çık oradan hemen saklanalım.
Ne oluyor İbrahim?
Hadi çıkalım buradan. Saklanalım bir yere. Gölgeler! Kasım! Geliyorlar diyorum. Kasım ne olur çıkalım.
Tamam İbrahim.
Acele et. Kasım! Kasım! Gördüm diyorum sana geliyorlar. Hadi çık.
İbrahim tamam, sakin ol kardeşim.
Acele et çıkalım buradan.
Korkma, korkma.
Kasım! Kasım ne olursun yapma Kasım!
İbrahim bak, rahat bırak.
Kasım ne olursun yapma bak.
Yalnız kalmak istiyorum.
Kasım gölgeler geliyor diyorum sana Kasım buraya gel.
İbrahim.
Hadi çık oradan Kasım saklanalım Kasım.
Tamam istiyorsan yanıma gel İbrahim, sakin ol.
Kasım dinle beni.
Tamam yeter, sakin ol yanıma gel.
Kasım gölgeler geliyor Kasım çıkmamız lazım. Kasım dinle beni lütfen. Kasım geliyorlar.
Oğlum. İbrahim'im.
Validem. Validem niye getirdiniz beni buraya? Niçin yapıyorsunuz bana bunu?
Hatırlatmak istedim. Zira unutmuş gibisin.
Kasım!
İbrahim. Oğlum. Oğlum. Validem. Buradayım. Korkma. Korkma, hayır. Hayır. Hayır bana bak. Bana bak. Hayır. Ben ne dedim? Canımı siper ederim yine de seni vermem dedim değil mi? Hayır. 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 Gel. O gün cellatlar senin de canını almaya geldiler. Ben korudum seni. Siper ettim kendimi. Durun! Durun yoksa hepinizin kellesini alırım. Hatırlıyor musun? Tam burasıydı, hatırlıyor musun? Ve sen canını sana siper etmiş valideni saraydan kovuyorsun öyle mi? Tıpkı diğerleri gibi. Osman gibi, Murat gibi. Onlar da fitnecilerle birlik olup beni saraydan sürmüşlerdi. Ne oldu? Ne oldu? Neredeler şimdi? Söyle.
Öldüler.
Evet öldüler. Çünkü onlara sağladığım zırhtan mahrum kaldılar. Benim kollarımdan, kanatlarımdan mahrum kaldılar. Onlara dedim, kaç defa dedim, etmeyin dedim. Kul taifesine güvenmeyin dedim. Fitnecilerle birlik olup validenize düşman olmayın dedim. Dedim, dedim, dinletemedim. Oğlum, İbrahim'im, ibret al. Onların düştüğü hataya düşme. Yanlış yollara sapma.
Her daim yaptığınız şeyi yapıyorsunuz. Gözümü korkutarak bana istediğinizi yaptırmaya, kararımdan döndürmeye çalışıyorsunuz. Lakin bu sefer kanmayacağım sözünüze.
Ne kanması oğlum?
Evvela bir hususta anlaşalım. Beni o gece siz değil, Yüce Rabbim kurtardı. Bana katından bir koruyucu gönderdi. Zelzele oldu ve ben kurtuldum. Tahta çıkmak kaderimde vardı. Çıktım. Bir cihan padişahıyım artık. Beni korkutarak, tehdit ederek hiçbir yere varamazsınız. Unutmayın ki kaderiniz bana bağlı. Bana bir şey olursa size de olur. Gücünüz tükenir, biter ve benimle birlikte yok olur gidersiniz. Zira benden başka bir oğlunuz yok. Bu hakikatle yüzleşin. Ben size değil, siz bana muhtaçsınız validem. Siz.